Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Yeni Nesil Sorular iki testinin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda sekiz sorumuz var. İlk sorumuz şöyle. Okulumuzda yapılan koşu yarışmasında Ozan, Ahmet, Çağan, Güneş ve Arda katılıyor. Yarışmada Güneş doksan metre Ozan'ın önünde ve yüz yirmi metre Çağan'ın arkasındadır. Ozan nasıl yapacağız o zaman? Ozan, ee, Güneş doksan metre Ozan'ın önünde. Şöyle yapalım o zaman. Ozan, Güneş, şu ikisinin arası doksan metre. Güneş Ozan'ın önünde diyor çünkü. doksan metre. Tamam mıyız? Sonra, sonra, e, yüz yirmi metre Çağan'ın arkasındadır. Çağan yüz yirmi metre. Tamam. Çağan yüz yirmi metre arkasındadır. Ahmet ise Ahmet ise Arda'nın yüz elli metre yüze, Ahmet ise altmış metre Arda'nın önünde, yüz elli metre Ozan'ın arkasındadır. yüz elli metre Ozan'ın arkasında kim? Ahmet. Arda da en arka. Arda önünde diyor. Arda. Tamam, böyle yaptık. Şimdi Ahmet Ahmet Arda'nın altmış metre önünde, Ozan'ın yüz elli metre gerisinde. Tamam. Yarışma bu şekilde bitiyor. Çağan ile Ozan arasındaki mesafe iki yüz on metredir. Doğru. yüz yirmi ile iki yüz doksanı toplarsa iki yüz on metredir. Güneş ile Güneş ile Arda arasındaki mesafe üç yüzdür. doksan, altmış daha yüz elli, yüz elli, yüz elli, üç yüz. Doğru. Ahmet ile Güneş arasındaki mesafe yüz ellidir. Ahmet ile Güneş arasındaki mesafe hayır yüz elli değil, iki yüz kırk. Yanlış. Ahmet ile Çağan arasındaki mesafe, e, üç yüz altmış metredir. Doğru. doksan, yüz elli daha iki yüz kırk, yüz yirmi daha üç yüz altmış. Birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı. Umarım anlatabilmişimdir. Verilen bilgilere göre çocuklarımızı yerleştirdik. Devam ediyoruz. Derin ile Sevim'in toplam yüz, Barış ile Umut'un bir miktar cevizi vardır.
Tamam. Sevim Derin'e on ceviz verirse cevizleri eşitlenir. He. O zaman Sevim'in altmış, yani şimdi şöyle, şöyle bunların ikisinin elli elli ceviz olsaydı on cevizi verince eşitlenir diyor ya. O zaman Sevim'in elli beş cevizi var. Şey, ee, Sevim Derin'e on ceviz verirse eşitlenir. Aralarındaki fark yirmi o zaman yirmi. Sevim'in altmış, Sevim'in altmış, Derin'in kırk cevizi var. on ceviz verdiğinde elli bunun oluyor. elli bunun oluyor. Tamam, hallettik. Sevim Barış'a yirmi ceviz verirse Sevim ile Barış'ın cevizleri eşitleniyor. He, o zaman aralarındaki fark kırk. Demek ki Barış'ın o zaman Barış'ın yirmi cevizi var. yirmi de Sevim verirse kırk oluyor, kırk oluyor. Barış'ın yirmi cevizi var. Tamam. Umut Barış'a beş ceviz verirse ikisinin cevizleri eşitleniyor. Demek ki Umut'un Barış'tan on ceviz fazlası var. Yani Barış'ın, Umut'un da otuz cevizi var. Tamam mıyız? Umut'un otuz, Barış'ın yirmi, Derin'in kırk, Sevim'in altmış cevizi var. Derin kırk, Sevim altmış, Barış yirmi, Umut otuz ceviz var. Doğru, A şıkkı. Bu kadar. Kaç ceviz verdiğinde eşitleniyorsa onun iki katı kadar fark vardır. Onun iki katı kadar fark varsa yarısını verdiğinde eşitlenir. Tamam. Olay bu. O yüzden dedik beş ceviz eşitleniyorsa demek aralarında on fark var dedik. İkinci soru, üçüncü sorudayız. Doğru devam ediyoruz değil mi? Tamam. yirmi iki yolcuyla hareket eden bir otobüs birinci durağa geldiğinde sekiz yolcu biniyor. Bir, birinci durağa geldiğinde sekiz yolcu biniyor, otuz oluyor. Binen yolcuların yarısı kadar yolcu iniyor. Birinci durağa geldiğinde sekiz yolcu biniyor, biniyor. Binen yolcuların yarısı kadar yolcu iniyor. Ha, o zaman dört yolcu binmiş gibi oluyor. Tamam. yirmi iki yolcu vardı ya, sekiz yolcu biniyor, dört yolcu iniyorsa dört yolcu binmiş gibi olacak. Birinci duraktan hareket ettiğinde yirmi altı yolcu olacak. Tamam mı? Anlaştık mı arkadaşlar? İkinci durakta on yolcu biniyor, binen yolcuların yarısı kadar yolcu iniyor. Ha, demek ki beş yolcu artıyor. İkinci durakta otuz bir oluyor. Üçüncü durakta ise dokuz yolcu iniyor. otuz birden dokuz bir çıkarsa yirmi iki olur tekrardan. Vay be. Birinci duraktan yirmi altı yolcu da hareket eder. Doğru. İkinci duraktan otuz bir yolcu da hareket eder. Doğru. Üçüncü Yanlış. Olur mu canım? dokuz yolcu indirdik ya burada. Nasıl yani olsun Allah rızası için. Üçüncü otobüs üçüncü duraktan yirmi iki yolcu hareket eder. Doğru. C şıkkı. Evet. Bir ailenin bütün çocukları beşer yıl arayla doğmuşlardır. En büyük çocuk ile en küçük çocuk arasında yaş farkı on beştir. Tamam. on beş, on, beş ve sıfır. Değil mi? Mesela en büyük çocuk sallıyorum on beş yaşında olsa en küçük çocuk sıfır yaşında olur. dört çocuğu vardır ailenin. B şıkkı. Değil mi? Evet. dört çocuğu vardır. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Başak, Başar ve İlayda'nın okul numaralarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Benim okul numaram en yakın onluğu iki yüz olan en büyük doğal sayı ile en yakın onluğu iki yüz olan en küçük doğal sayının toplamına eşittir. Yani iki yüz dört ile yüz doksan beşe eşit. yüz doksan beşin toplamıymış. üç yüz doksan dokuz. Oo, Başar'ın numarası üç yüz doksan dokuz. Vay be. Benim okul numaram en yakın onluğu ve en yakın yüzlüğü iki yüz olan en büyük doğal sayıların toplamına eşittir. En yakın onluğu ve en yakın yüzlüğü iki yüz olan. Şimdi en yakın onluğu zaten iki yüz dört. En yakın yüzlüğü de iki yüz ise iki yüz kırk dokuz olacak o zaman. Değil mi? Çünkü yani dokuz, dört, on üç, on üçüncü elde var bir, bir, dört daha beş, iki yüz elli üç. dört yüz elli üç. Benim okul numaram en yakın onluğu ve en yakın yüzlüğü iki yüz olan en küçük doğal sayının toplamına eşittir. He, o zaman o zaman ne olabilir? En yakın yüz elli, yüz elli ile yüz elli ile en yakın yüzlüğü iki yüz olan, en yakın onluğu iki yüz olan o zaman yüz doksan beşin toplamına eşit. dokuz, beş, on dört elde var üç yüz kırk beş. on da üç yüz kırk beş. Okul numarası en büyük olan öğrenci Başar'dır. Yanlış. Okul numarası en küçük olan öğrenci Başak'tır. Yanlış. Okul üç öğrencinin okul numaranın toplamı bin elli ikidir. Bilmiyorum. Başar'ın okul numarası üç yüz elli dört. Başak'ın okul numarası dört yüz elli üç. Ha, bu en yakın yüzlüğü iki yüz olan en küçük o zaman bu yüz elli doğru. Bu D, D şıkkı D. Yanlış buldum ben bunu. Bu yüz elli dört, üç yüz elli dört olacak. Haklı yani D şıkkı. Ben şeyi yanlış almışım. En yakın yüzlüğü iki yüz olan en küçük doğal sayı demiş ya, ben onu da en büyük aldım nedense. Evet. Neyse.
Devam edelim. Her gün bir önceki günden on iki sayfa fazla okuyan Dicle beş günün sonunda toplam üç yüz sayfa okumuştur. Ha. Şimdi her gün o eşit okusaydı beş yüzü üç yüze, üç yüzü beşe böl altmış altmış okuyacaktı değil mi? altmış, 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 altmış. Tamam. Şimdi, şimdi, ee, beş günün sonunda bununla bunun arasında hep on iki on iki artacak ya. kırk sekiz fark mı olacak? kırk sekiz fark olacak. Ver yirmi dördünü buraya. seksen dört. En az bakın. E, birinci gün ile sonuncu gün arasında kırk sekiz fark olacak ya. Neden hocam öyle yaptınız? on iki artı on iki artı on iki artı on iki dört gün on iki kırk sekiz fark olacak. Yarısını buraya vermesi lazım. Aradaki fark kadar yarısını veriyor. seksen dört. Burada kaldı otuz altı. on iki fazlası kırk sekiz. on iki fazlası altmış, zaten altmış. on iki fazlası yetmiş iki. Birinci gün. Birinci gün. Yani bu on ikisini, on ikisini şuna veriyor yani, anlatabildim mi? Birinci gün otuz altı. Beşinci gün seksen dört sayfa kitap okumuştu. Doğru. İkinci gün kırk sekiz. Dördüncü gün yetmiş iki doğru. Dördüncü gün okuduğu sayfa sayısı birinci gün okuduğu sayfa sayısının iki katıdır. Ya doğru. yetmiş iki otuz altının iki katı doğru. Yani D şıkkı yanlış. Beşinci gün sayfa sayısı seksen altı değil seksen dört. Devam ediyorum. Son iki sorumu. Güzide, Gülay, Güven ve Gökçe dört arkadaştır. Tamam. Güzide, Gülay, Güven, Gökçe. Dört arkadaş yaşlarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Güzide Gülay'dan büyük. Güzide Gülay'dan büyük. Gülay'dan büyük. Güven'den küçüktür. Tamam. Gökçe ise Güven'den büyüktür. Tamam, bu şekilde o zaman. Dört arkadaşın yaşları büyükten küçüğe doğru. Gökçe, Güven, Güzide, Gülay. E yani canım. Değil, bir A şıkkı yani. Direkt otomatik bariz belli. Tamam. A şıkkı. Devam ediyoruz. Dila, Nida, Sıla ve Akın'ın yaşları en yakın onla yuvarlanıyor. Buna göre Dila otuz, Nida otuz, Sıla on, Akın yirmi yaşındadır. Dört arkadaşın gerçek yaşlarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Dila ile Nisa'nın yaş farkı alabileceği en büyük doğal sayıya eşittir. Dila ile Dila ile Nida'nın. He, demek ki Dila Nida'dan küçüktür. Nida büyük o zaman. Nida otuz dört yaşında. Dila yirmi beş yaşında. Nereden anladınız hocam? Çünkü aradaki farkın en büyük olması isteniyor. Bir de hep yuvarladığında ikisinin de otuz oluyor. Anlaşıldı mı? Evet. Sıla ile Akın'ın yaş farkı alabileceği en küçük doğal sayıya eşittir. He, o zaman Sıla on dört yaşında, Akın on beş yaşında. Nereden anladınız hocam? Sıla'nın ort-, yuvarladığımızda on oluyor. Akın'ı yuvarladığımızda yirmi oluyor. Birbirine yakın olsun ki yaş farkları, aradaki fark en küçük olsun. Dila yirmi beş, Nida otuz dört yaşındadır. Doğru. E o zaman B şıkkı yanlış yani şimdi. Daha yani, yani değil mi? B şıkkı. Sıla on dört, Akın on beş yaşındadır. Dila ile Akın'ın hem gerçek hem de tahmini yaş farkı ondur. Dila ile Akın'ın. He evet doğru. Harbiden öyle. Dila yirmi beşten on beş çıktı on. otuzdan yirmi çıktı yine on. Doğru vallahi öyle yani. Bu da doğru. B şıkkı yanlış. Evet arkadaşlar, böylelikle bu testin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde inşallah üçüncü üniteye başlıyor olacağız. üçüncü ünitedeki genel konumuz çarpma olacak. Zaten üçüncü sınıftan biliyoruz ama yine de bir genel hatırlama ve biraz da birazcık daha geliştirilmiş versiyonunu hep birlikte bakmaya çalışacağız. Bir sonraki derste yeni ünitede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.